Kızlar çok farklı Fanta aldılar. Ama ben en küçüğünü aldım. Bu gerçek mi? Ben biraz daha şanslıyım. Orta boy bir kavanozum var. Vay be. Evet, ben en büyük şişeyi aldım. Baksanıza bu Fanta'ya. Ah, burada bir musluk da var. Hadi ben başlayacağım. Şimdiki en küçük şişem var. O yüzden onu çabucak bitireceğim. Tabii onu açabilirsem. Ya belki basarsam. Oo, tabii çok iyi yakalıyorum. Birkaç damla mı? Bu kadar mı? Tamamdır, o zaman bitirdim demek. Sırada kim? Sırada ben. Aa, en zor görev bu içeceği açmak gerçekten de. Of ya, ben de bunu sadece yapabilirdim. Aa, nasıl da onu yırttım. Şimdi onu nasıl açacağım? Belki onu böyle vurursam. Belki de dişlerimle yapabilirim. Aa, kesinlikle işe yarayacak. Hazır. Aa, güçlü dişler için anne babama teşekkür ederim. Şimdi ise Fanta'nın tadını çıkarabilirim. Ne kadar lezzetli. Sophie, sen neyi bekliyorsun? Hadi başla. Gerçekten mi? Harika. Kocaman bir şişe mi? Bir musluğu var. O kadar iyi ki. Ama önce bir şey bulmalıyım. Onu dökecek bir yer. Mesela bu bardağı. Of, ne kadar sürdü ya. Tamamdır. Fanta dökülürken ben de baloncuk bırakabilirim. <laughs> Ne kadar güzel. Ah, hala bitmedi mi? Tamam, o zaman oynayalım. Ya şimdi? Of, hayır. Ya bardak yarısına bile kadar dolmadı. Tamam, bıktım. Hadi açıl. Oh, olamaz. Ah, fark etmeden bunu kırdım. Hayır, üzerime dökülüyor. Kızlar, özür dilerim. Ah, şimdi onu kapatacağım gerçekten. Ha, böyle. Aa, başarabileceğim mi bilmiyorum ama Fanta çok lezzetli. Ah, harika, bitti. Orada başka bir şey var mı? Hayır mı? Hepsini içtim mi? İşte böyle. Bu sefer kızlar dondurma almış. Tina'nın sevincini görüyorum. Kesinlikle en büyük dondurmayı o almış. Peki ya kendide ne var? Sıradan bir külah. Ama Sophie bu sefer hiç şanslı değil. Böyle küçücük bir dondurma külahı almış. Sophie ezik. Of ya. Sophie, büyüteci uzak tutmanı tavsiye ederim. Çünkü güneş dondurmana saldırmak istiyor.
Oh hayır. Sanki geç oldu. Gözlerimizin önünde kayboluyor. Hayır. Peki benim külahta dondurmam kayboldu. Of ya, dondurmam neredeyse tamamen eridi. Ama yine de çok lezzetliydi. Kendi sıra sende. Evet, seve seve dondurma yemeye o kadar hevesliyim ki bunu çok ilginç bir şekilde yapacağım. Ben şef olacağım ve dünyadaki en güzel ve en lezzetli külahta dondurmayı yapacağım. Şimdi çırpılmış kremayı ekliyoruz. Şeker serpiyoruz. Ve birkaç paket çubuğu ekliyoruz. Ve biraz çikolata, çok da fazla olmaz. Tadam! Bravo! Evet, teşekkürler. Ve şimdi lezzetli yemeğin tadına bakma zamanı. Ah, çilekler çok lezzetli ve dondurmanın kendisi de muhteşem. Ah evet. Ya kızlar, bana ne bakıyorsunuz? Yemeğinizi yiyin. Ah, benim sıram değil mi? Yaşasın. Ah, bayılırım dondurmaya. Ve özellikle çilekli olduğunda. Ah, ne kadar lezzetli bir şey. Bu dünyadaki en iyi günüm. Hiçbir zaman Tina'nın bu kadar komik dondurma yediğini görmemiştim. Vay canına, şimdi daha da komik oldu. Kızlar sıkıştım, yardım edin. Sen iyi misin? Biraz dondum sanki. Seni nasıl çıkaracağımı biliyorum. Kendi tut onu. Ben de ona yardım edeceğim. Baksana, kendi işe yaradı. Size teşekkürler kızlar. Vay canına, bu marshmallow mu? Ne kadar havalı. Sophie'ye sıradan bir marshmallow verildi. Tina'nın ise süper küçük bir marshmallow'su var. Üzülme. Bunun lezzetli olacağından eminim. Vay canına, kendi bu kadar büyük marshmallow'un dünyada olduğunu bilmiyordum. Ne kadar havalı. Kim başlayacak? Tabii ki ben. Bu küçücük marshmallow'u çabucak bitireceğim. Hayır, nereye gitti? Dur. Ya nasıl oldu böyle? Tam çöpün içine düştü. Of neyse, seni çıkaracağım. Ah hayır, çok küçük ve çok kirli. Ama sorun değil, bir fikrim var. Şimdi onu temizleyeceğim bir bez ve cımbızla. Ve en önemlisi iyice fırçayla temizlemek. Vay canına, eskisinden olduğundan bile daha temiz. Baksanıza, bembeyaz. Nefis. Sırada kim var? Ben. Yaşasın, sonunda bu marshmallow'u yiyebilirim. Ama bunu nasıl yapacağım? Tabii ki en lezzetli bir yöntemle onu sıcak kakaoya koyabilirim. İşte bu. Baksanıza, tüm kakaoyu içine emdi ve kocaman ve lezzetli oldu.
Baksanıza ne kadar güzel oldu. Durun bir dakika. Bu böyle eğlenceli çalışıyorsa o zaman bir tane daha büyük bir bardağa ihtiyacım var. Acaba bu kez de mi büyüyecek mi? Vay be! Kakao tadında marshmallow daha da büyüdü. Kahretsin, onu hemen çıkarmam gerekiyor. Kızlar, gördünüz mü? Artık hepinizden en büyük marshmallow'a ben sahibim. Ah, ne kadar ağır. Oy, vay canına, hayır. Ya nasıl oldu böyle? Marshmallow küçük oldu, sense kirli oldun. Of, öyle olsun. Yine de çok lezzetli. İşte bu kadar. Kendi yiyebilirsin. Sonunda. Bu marshmallow çok eğlenceli ve çok komik bir şekilde titriyor. Hadi oynamayı bırakalım, yemek zamanı. Nefis, inanılmaz derecede lezzetli. Neden gülüyorsunuz? Oh hayır, makyajım tamamı marshmallow'da mı kaldı? Ama ben çok uğraştım. O yüzden onu geri getirebilirim. İşte bu kadar. Nasıl, güzel miyim? Seni üzmek istemem ama hayır, mükemmel makyajım mahvoldu. Bunların hepsi aptal marshmallow yüzünden. Onu bir daha asla yemeyeceğim. Vay canına, ne kadar pankek var, bayılırım. Ben küçücük pankek porsiyonu aldım ya. Ama bir sürü bal aldım. Bende ise her zamanki pankek ve her zamanki bal. Bende kocaman pankeklerim var. Ama çok az balım var. Nasıl oldu böyle? Kızlar, ilk ben başlasam sakıncası olmaz umarım. Harika. Bir sürü pankekimin üzerine bal dökelim. Bence bu kadar yeterli olacak. Nefis, bayıldım. Pekala, pankekleri nerede? Ah, işte buradalar. Hadi bana gelin canlarım. Yani dürüst olmak gerekirse baldan başka hiçbir şey hissetmiyorum ama yine de çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Gerçekten neden yalamıyorum ya? Sırada kim var? Ben, ben, ben. Harika. Şimdi pankeklerimin üzerine biraz bal dökelim. Ay, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Sanırım biraz daha. Tamamdır. Şimdi tadına bakabiliriz. Neden ayrılmıyorlar? Aa, çok garip. Tamam, öyle olsun. Böyle yiyeceğim.
Bu çok lezzetli. Pankeklere bayılırım. Kızlar, neden böyle bakıyorsunuz bana? Bu harika. Ne kadar lezzetli, anlamıyorsunuz. Aa, hayır, tabağa yapıştım. Ne yapacağım? Ay, ah, koptu. Çok iyi. İyi ki böyle tabakla gezmeyeceğim. Tamam Tina, şimdi sen. Ah, ben. Yaşasın. Şimdi tantılı pankeklerimin tadını çıkaracağım. Ah, bir kavanoz bal tabii ki az olacak ama hiçbir şeyden daha iyi. Tamamdır, döküyorum balı. Ne? Hepsi bu kadar mı? Tamam, pankeklerimi bir ruloyla açmaya çalışacağım. Bence daha iyi oldu. Şimdi ise deneyebilirim. Aha, ya onları nasıl yemeye başlasam? Tabii ya, şimdi onları pasta standına koyacağım ve döndüreceğim. Yaşasın, şimdi çok rahat şekilde yiyebilirim. Hey, daha dikkatli olabilir misin? Kızlar haklıydınız. Pankekler çok lezzetli. Ve bir sürü bal olmadan bile çok nefis bir şey bitirdim. Ya yüzünüze ne oldu? Aa, hayır, ben şanssızım. Elimde küçük bir Maltesers kovası var. Çünkü ben daha şanslıyım. Vay canına. Evet, tüm en büyük şekerler bende. Şu kocaman kovaya baksanıza, ama önce daha şanslı olan başlıyor. Aa, belki en küçük şeker parçasını almış olabilirim ama eminim ki çok ama çok lezzetlidir. Tüm şekerleri tek seferde yiyebilirim ama görünüşe göre hepsi bu kadar değil. Ay! İşte kendini görmeliydin. Aç gözlüğün yol açabileceği şeyler. <laughs> Ve son gülen iyi gülüyormuş. Tamamdır, ye. Sonunda. Bu şekerlere bayılıyorum. Bu yüzden hepsini bir kere de yemekten çok mutlu olacağım. Aa, evet, ne kadar lezzetli. Ay, artık ellerim çikolata içinde. Ah, tabii ya. Bu arada bu çok eğlenceli. Ellerimi şekere sokabilirim. O zaman tamamen şekerle kaplı olacak. Kızlar baksanıza, böylesi çok daha rahat. Belki şekerleri böyle yemek çok kolay. Ama büyükleri farklı şekilde yemelisiniz. Her şeker tam teşekküllü bir inceliktir. Bu yüzden her şekerden zevk almanız gerekiyor. Peki ya arkadaşlarınızla paylaşmak? Ellerini çek. Bunlar benim şekerlerim. Sadece benim. Ha, öyle mi? Neyse, bu şekerleri nasıl ulaşacağımı biliyorum. Sade bir brülör bana yardım edecek. Ah, Evet, başardım. Ah nefis. Hey, şekerler nerede? Aa, üzgünüm Candy ama kendimi tutamadım. Bunu nasıl yapabildin ya? Al bakalım, kalanlar bunlar. Yine şanssızım, küçük bir şişem var. Ben de kocaman bir hubba bubam var. Aa, sanırım mahalleden farklı olarak basit bir şişem var. Küçük sakızın tek bir avantajı var. Önce ben çiğneyebilirim. Gel buraya tatlı şey. Müthiş bir şey. İnanılmaz. Ama maalesef çok hızlı bitti. Ama şimdi nasıl baloncuk şişireceğime baksanıza. Aa, vay canına, artık tüm yüzüm yapış yapış oldu. İğrenç. Yeter güldüğün, sakızını ye. Pekala, bunu yapabilirim. Şimdi ben de sakızıma geçebilirim ve sonra çok büyük bir baloncuk şişirmek istiyorum. Vay be, baksanıza. Kocaman bir baloncuk oldu. Uçabiliyor bile. Harika bir fikrim var. Ben bir sürü baloncuk yapabilirim. Hop, işte bir tane daha. Onları şişeye bağlayabilirim. Bu kurdeleyi kullanacağım. İşte böyle bağlıyorum. Pekala, devam edelim. Aa, hayır. Güzel bir şey yapmak istedim ama sonunda sakızımı kaybettim. Uçtu gitti. Mali, geriye sadece sen kaldın. Sonunda, ama şimdi bu sakızı nasıl deneyeceğim? Şişe o kadar sert ki sıkamıyorum. Kızlar yardım edin bana. Ah, çok teşekkürler. Hadi birlikte çevirelim. Oh evet, işte bu farklı bir konu. Nefis. Hey, durun, yeter, yeter bu kadar, yüzüme sakız dökmenize gerek yok. Ne, bir şey mi söyledin? <laughs> Bence çok eğlenceli oldu. İşte öyle değil. Siz sadece beni kıskanıyorsunuz ve şimdi en büyük baloncu şişireceğim. Aa, hayır, çok fazla oldu. Sanki o patlayacak. Kızlar, bu çok eğlenceliydi değil mi? Şimdi yapış yapışsınız. Hepsi bu mu? Hiç böyle küçük bir karpuz görmemiştim. Bende klasik karpuz var. Muhtemelen çok tatlıdır. Benim karpuzum nerede? Hiçbir şey olmadı. Bu haksızlık ama. Ah, görünüşe göre bir şey uçuyor. Oh, vay canına, bu benim karpuzum.
Vay canına. Aman tanrım, bu ne? Tamamdır. Bende çok küçük karpuz var ama büyükten daha iyi bence. Öncelikle kabuğunu soyacağım. Ve şimdi ise en lezzetli anın tadını çıkarma zamanı. Mükemmel bir şey. Ah, kemik olmasaydı daha iyi olurdu. Ya bana mı attın bunu? Tabii beni kıskandığını anlıyorum ama böyle tükürmene gerek yoktu. Tamamdır, karpuzu şimdi seni yiyeceğim. Ama onu nasıl parçalayacağım? Biliyorum, en iyisi karate yöntemini kullanmak. Ay, elim acıttı. Ay vay be. Ama karpuzu kırmayı başardım. Sonunda yiyebilirim. Kaşık hazır. Başlıyorum. Mis kokuyor. Ve çok sulu. Hepsini istiyorum. Ben ne yapacağım peki? Bu karpuz çok büyük. Sanırım onu parçalamam gerekiyor. Biliyorum. Bunu dinamitle yapacağım. Tamamdır. Zaman başladı. Ah, dinamit mi? Kendini kurtar. Vay canına. Bu çok sesliydi ama harikaydı. Ayrıca burada kaç tane karpuz dilimi var baksanıza. Afiyet olsun. Herkese yetecek kadar var. Çok teşekkürler. Ne? Bunlar sandviç değil. Sadece ekmek kırıntıları. Ama bende tam teşekküllü bir sandviçim var. Vay be Sophie, çok büyük. Evet biliyorum, çok şanslıyım. Hadi kendi başla bakalım. Gerçekten de yemek zamanı. Acıktım bayağı. Ah, çok küçücük ama iştah açıcı. Ay, bu ne böyle? Neredeyse kürdanı yutuyordum. Tamamdır, onu çıkarsam iyi olur. Aksi takdirde bu üzücü sonuçlara yol açabilir. İşte böylesi daha iyi. Belki senin örneğini takip edeceğim ve hemen bunları çıkaracağım. Şimdi sandviçleri yavaşça yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Hey Candy, ne yapıyorsun ya? Aa, özür dilerim, sadece çok açım. Ay, onu salya içinde bıraktın, onu yemeyeceğim. Ama şimdi onu yiyebilirim. Fazladan sandviç. Tamamdır. Şimdi devlerimin zamanı geldi. Ama şimdi onları nasıl kaldıracağım? Çok ağırlar fazladan. Of, yoruldum. Bir dakika. Bir fikrim var.
Bu gerçek bir kılıçla kocaman sandviçi küçük dilimlere ayırabilirim. İşte böyle. Sonra ise onları bir şişin üzerine yerleştirebilirim. Baksanıza, çok güzel bir şey yaptım. Yeni yemek. Kebap sandviçten yapılmış. Bu çok lezzetli bir şey. Bana afiyet olsun. Ay, ama sanırım doydum artık. Vay canına. Sanırım biraz fazla kilo almışsın. Evet, biraz olabilir. Ay, gidiyorum. <laughs> Bu çok komik, aç gözlü. Kızlar, ilk oyun geldi. Ha, baksanıza, bu lezzetli bir makine. İçinde pembe ve altın var. Bu yüzden renginizi çekmeniz gerekiyor. Ha, ben başlayacağım. Benim böyle param var. Hadi oyun başlasın. Aa, işte burada ilk tatlı şey geliyor. Pembe Kit Kat, gel bana. Daha fazlasını istiyorum. Bu oyunu çok sevdim. Vay canına, bir kere de iki tane çikolata. Harika. Bir tane ve pembe hoba baba. Baksanıza, burada pembe yüzük var. Biraz daha pembe tatlı çıkaracağım ve her şey bitecek. Ne kadar pembe tatlım var ya. Ve hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, şimdi benim sıram bu altın şekerleri çıkarmak için. Kahretsin, bu nasıl çalışıyor? Sinan'ın işleri bir şekilde daha kolay gidiyordu. Hadi ama çıksana, bir tanesini bile al. Hadi yakala Twix'i ve bana getir. Ya bu aptal makineye ne oldu? Yeter, bana gülme. Tamam, şimdi size göstereceğim. Her şeyi başaracağım. Mary, dikkatli ol. Odaklan. Evet, yakaladım. Aha, bakalım ne almışım. Aman tanrım, bu Kit Kat. Eller, bu pembe bir Kit Kat. Görmüyor musun? Teşekkürler çıkardığın için. Hayır, yeter bu kadar. Çıkardım kapağı ve işte merhaba benim altın tatlılarım. Aa, baksanıza buradalar. Nefis bir şey. Ah, bu da ne böyle? Ah, pembe yüzük. Al bakalım Tina. Ah, ne kadar iğrenç. Yüzüğüm senin salyaların içinde. Berbat.
Şimdi de kek yemelisiniz kızlar. Çok tatlılar. Hem pembe hem de altınlar. Tadına bakmak istiyorum. Ben ilk olacağım. Nefis pembe yemek çok iyi. İçinde de böyle cem var. Ah Mary, çok üzgünüm. Bunun tadına bakamazsın. Mükemmel parmaklarını yersin resmen. Ah, haklı değilsin Tina. Altın yiyecekler çok daha lezzetli. Bakalım içinde ne varmış? Ne? Ne? Turşu mu? Ah, berbat bir şey. Evet Mary, senin altın cupcake'lerin kaybediyorlar. Aa, durun bir dakika, ne? Solucan mı var? Aa, hayır. Aa, nerede tatlı krema? Bende ise tatlı jelibon ayılar. Aa, marmelatlı ayılar içeren kekler çok daha lezzetliler. Şimdi ben daha şanslı olacağım, göreceksin. O kekin içinde kesinlikle lezzetli bir şey var. Onu tamamen yemekten korkmuyorum. Aa, hayır, burada bir şey var. Balık kafası. Aa, yazık. Al bakalım, bunu ye. Aa, teşekkürler Mary. Aa, hayır. Bunun içinde acı biber saklanmıştı. Ağzım yanıyor. Aa, sakin ol Tina, yardım edeceğim sana. Aa, bakalım, suyu aldım. Şimdi seni soğutacağım. Ah, daha iyi oldum. Ama senin altın yemeğini asla yemeyeceğim. Vay canına, pamuk şeker mi? Eğlenceli görünüyor. Konilerden sıvı ile çözmeniz gerekiyor onu. Ve ne olacak? Tina'da ne var pamuk şekerin altında? Vay canına, bu pembe bir Nesquik, süper. Bakalım Mary'de ne var? Aman tanrım. Bu Stardust'tan çiğneme tozu. Havalı bir şey. Vay canına. Ben ilk olacağım. Mükemmel bir koku. Kesinlikle süte ihtiyacım olacak. Sadece kakao tozu yemeyeceğim yani. Sütü ekledik, karıştırdık ve tadına bakabiliriz. Nefis çilekli kakao harika olmuş. Biraz daha ekleyelim, daha parlak bir rengi olsun diye bu kadar yeter. Vay canına, biraz kalın olmuş. Karıştıramıyorum. Kaşığı çıkarmalıyım. Vay canına. Baksanıza, çubukta kakao ilginç bir şeymiş ve ne kadar lezzetli. Harika. Şimdi ise benim Stardust'ın tadına bakmanın zamanı geldi. Acaba içinde ne var? Vay canına. Toz altın polene benziyor. Ne kadar havalı. Ve şimdi ise tadına bakabiliyoruz. Ne kadar lezzetli. Aynı zamanda çok güzel.
Wow.
Ah, pembe şey hiç de güzel değil. Altın yemek en iyisi. Şimdi ise dünyadaki en büyük altın baloncuğu şişireceğim. Baksanıza.
Harika bir şey. Ay! Bu da ne böyle? Mary'de neler oluyor? Ah, benim altın boncuğum patlamış ve şimdi her yer pırıl pırıl havalı. Ve şimdi pembe ve altın lezzetlerden oluşan bir grup sizi bekliyor. Ah, hayır, burada sadece tatlılar değil. Sonunda lezzetli bir pasta sizi bekliyor ve 3, 2, 1 deyince başlıyoruz. Kesinlikle ilk ben olacağım. Pembe fanta sorun değil. Vay canına. Altın fanta daha lezzetli değil mi Tina? İlk testimi çoktan başardım. Şimdi mi? Ben sadece sana zaman veriyorum Mary. Şimdi liderliğe gireceğim, göreceksin. Ha, ya da hayır, sırada ne var? Vay canına, jelibon gözler. Bayılırım. Tina, denemek zorunda kalmana gerek yok. Yine de senden daha hızlı olacağım. Ya nasıl bu kadar çabuk yiyebiliyor? Pembe brokoli güzel görünüyor ama hiç de lezzetli değiller. Ay berbat. Brokoli hala iğrenç ama pasta için yemeliyim. Mary brokoliyi çok hızlı yiyor. Ah, hayır, ben kaybediyorum. <laughs> Çok zayıfsın Tina. Aa, pembe yumurta mı? Berbat. Ah, ne içmek mi? İğrenç bir şey. Bu gerçek bir meydan okuma ama gerçekten pasta için her şey yapmaya hazırım. Aa, ağzımda bir yumurta kızartabilirsiniz artık. Görürsün Mary. Aa, bu sonuncusuydu. Tamamdır. İşte benim mükemmel pastam. Ne? Ne yaptın sen Tina? Aa, işte tadını çok sevmiştin yumurtanın. Al bakalım biraz daha ye. Aa, Tina yeter, bu komik değil. Pastamı mahvediyorsun. Olamaz bu haksızlık. Yeter, beni kızdırdın. Al bakalım. Mary, hayır, nasıl yaptın bunu? Elbisemi mahvettin. O zaman sen de biraz pembe kek al. Mahvettin pastamı ve bana saldırıyor musun?